Evet. Arkadaşlar iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Zuhal hocamızla beraber güzel bir program geçireceğiz. İnteraktif olması için sorunuz olursa chatten veya sesli bir şekilde belirtebilirsiniz. Sözümüzü hocamıza bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Yalnız ekran paylaşımı izni verirsen eğer sunum paylaşayım.
Pardon.
Merhaba, ben kendimi tanıtayım bu esnada. Zuhal Koparan, sosyal hizmet uzmanıyım. Yaklaşık 10 yıldan beri alanda aktif bir şekilde çalışıyorum. Bugün de Çocuk İzlem Merkezi konuşacağız sizinle. Şimdi bir bakayım şeyime. Buradan. Evet, geldim şu anda.
Evet hocam, gözüküyor.
Ama bunu nasıl tam ekran yapacağım ben şimdi?
Slide gösterisi yazıyor hocam. İsterseniz bir onun üzerine basın.
Hah, evet, şu an tam mıyız?
Evet, şu an tam ekran.
Tamam, süper. Şimdi Çocuk İzlem Merkezi için çocuk istismarı ile bir giriş yapacağız. Yasal mevzuatından, merkezlerin kuruluşundan ve işleyişinden, yapılan adli görüşmenin niteliğinden bahsedeceğiz sizinle. Çocuk istismarı artık zaten herkes, özellikle alanda çalışan meslek elemanları buna hakim değil mi? Tanım itibariyle neyi ifade ediyor? Biz çocuk istismarı deyince aklımıza ne gelmeli? İlk temel olarak ne diyoruz? Çocuğun anne, babası ve bakmakla yükümlü olduğu bir kişi tarafından zarara uğraması ya da yabancı bir kişi tarafından ve bu zarar çocuğun hem fiziksel hem de ruhsal sağlığını engeller nitelikte olması gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü de bunu daha geniş bir şekilde tanımlamış. Çocuğun sağlığını, yaşamını, gelişmesini tehlikeye atacak şekilde yetişkin, toplum veya ülkesi tarafından bilerek ya da bilmeyerek yapılan davranışlar olarak tanımlıyor. Yani biz burada şeyi aramıyoruz. Zarar verme niyeti aramıyoruz aslında. Sadece çocuk için oluşan sonuca bakıyoruz biz. Yapılan eylemde, yapılan davranışta çocuk zarar görmüş mü, görmemiş mi? Bizim için önemli olan şey bu. O yüzden niyetin ne olduğu önemli olmaksızın biz çocuğun zarar gördüğü durumları çocuk istismarı olarak değerlendiriyoruz. Çocuğun cinsel istismarı da bir erişkinin cinsel gereksinimi için kullanması, çocuğu kullanması olarak tanımlıyoruz. Çünkü bunu temas ederek olabilir, temas etmeyerek olabilir ama kişi burada seksüel bir amaç içerisinde ve çocuğu da bu amaç uğruna sterilizasyon olarak kullanıyor.
Bunların içerisinde neler var? Tecavüz, ensest, çocuk pornografisi, teşhircilik, cinselliği kışkırtan konuşmalar, pornografik film seyrettirmeler, okşama ve sekse kadar varan tüm eylemleri çocuk istismarı olarak değerlendiriyoruz. Bizim Çocuk İzlem Merkezi'nde yapacağımız, yani alacağımız vakaların durumunu da gerçekleştirilen eylemin niteliği belirliyor. Aslında normal şartlarda belirlememiz gerekiyor ama şimdi ileride bahsedeceğiz. Peki çocuk istismarı ile ilgili yasal mevzuatımız, dayanağımız nedir? Tek bir kanun yok çocuk istismarı ile ilgili. Çocuğu koruyan, yani tek bir kanun altında toplanmamış birçok kanun içerisinde çocukla ilgili biz maddeleri alıyoruz. Bunların en başında zaten Çocuk Koruma Kanunu geliyor. Ceza Muhakeme Kanunu, Türk Ceza Kanunu'nda, Çocuk Esirgeme, Türk Medeni Kanunu'nda, 6284 sayılı ailenin korunması, kadına karşı şiddetin önlenmesi, küçükleri muzır neşriyattan koruma kanunu ve iş kanunu içerisinde biz çocuklara karşı gerçekleştirilen eylemlerle ilgili dayanak olarak buradaki çocuklarla ilgili olan maddeleri baz alıyoruz. Çocuk İzlem Merkezlerinin kuruluşu hangi bakanlık nezdinde gerçekleşiyor? Sağlık Bakanlığı nezdinde arkadaşlar. Burada mağdur çocukların kolluk kuvvetleri, adli merciler ve sağlık kurumları tarafından ayrı değerlendirilmesi, bu süreçte farklı kurumlara sürekli kendini ifade etmek zorunda kalması, yeniden yeniden ifade vermek zorunda kalması bu merkezlerin kurulması için etken bir neden olarak doğmuştur. Bu hususlarda çocuk istismarını önlemek ve istismara uğrayan çocuklara bilinçli ve etkin bir müdahale gerçekleştirmek amacıyla ikincil örselemeden de korunmak için bu merkezler Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler bünyesinde kurulmuştur 2012'ye 20 sayılı genelge ile. Peki Sağlık Bakanlığı'na evet bağlı ama birçok bakanlık bu işin içerisinde. Çünkü burada multidisipliner bir yaklaşım var. Tek başına Sağlık Bakanlığı bu yükün altından kalkamaz zaten. Çünkü amacımız da diğer bakanlıkları çocuğun ayağına getirmek. Bu yüzden işbirliği kurulan bakanlıklar hangileri? Adalet Bakanlığı, Milli Eğitim, Aile ve Sosyal Politikalar, İçişleri Bakanlığı ve Diyanet İşleri Bakanlığı bunların içerisinde. Bunlar bir koordinasyon kurulu oluşturuluyorlar ve Sağlık Bakanlığı'nın başkanlığında bu koordinasyon ayda bir kez öngörülen, tabii şu an durum tabii pandemiden dolayı daha farklıdır ama toplanma şeklinde toplantıları gerçekleştiriyorlar ve çocuklar adına karar alıyorlar. Bu kurum kuruluşlarının da yanı sıra ihtiyaç duyulduğu hallerde aynı zamanda bu koordinasyonun içerisine üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, farklı meslek birlikleri ile ilgili olan kişiler ve kuruluşlar dahil olabiliyorlar.
Peki Çocuk İzlem Merkezi'nin kuruluşundaki amaç nedir? Öncelikle çocuğu bir ihtiyaç olunan kurumlara götürmek yerine o kurumları çocuğun ayağına getirmek. Yani bu işleyişi tek bir kurum içerisinde gerçekleştirip diğer kurumları çocuk hiçbir yere yorulmadan, götürülmeden bu kurumları çocuğun ayağına getirmek. Çocukları ikinci travmadan da bu şekilde korumaya çalışmak. Ve en önemlisi de burada yapılan görüşmelere bu alanda eğitimli kişiler tarafından sağlanması. İhtiyaç duyulduğu hallerde çocuğun muayenesinin kalabalık bir hastane ortamında yetişkinlerin olduğu, kendi üzerinde gözlerin olduğu bir ortamda değil, yine görüşmenin yapıldığı alanda daha sakin ve daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmek ve muayene ve delil toplama işlemlerini daha sağlıklı bir şekilde yürütmek. Çocuğa kendini güvenli hissedeceği bir alan oluşturmak. Bu zaten en öncelikli amaçlarımızdan birisi. Bu merkezler 24 saat usulü çalışıyor. Buradaki amaç da şu: akut olan vakalarda çok daha hızlı müdahaleye ihtiyaç duyuluyor. Hem delillerin toplanması, hem çocuğun korunması, çocuk adına risklerin belirlenmesi ve çocuk için daha sağlıklı karar alınabilmesi adına çocuğun riskli ortamdan uzaklaştırılarak güvenli bir alanda bu süreci geçirmesi gerekiyor. Bu yüzden de bu merkezler 24 saat esas usulüne göre işliyor. Akut olaylarda özellikle danışmanlık desteği anında kurumda veriliyor. Yani normal şartlarda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından verilen danışmanlık hizmetleri ASMİM görevlisi tarafından orada aileyle bir işbirliği kurularak ailenin yaşadığı şaşkınlık, öfke gibi durumları daha kontrol altına alabilmek adına gerçekleştiriliyor. Burada riskleri belirlemek de çok çok önemli zaten. Çocuğun bundan sonraki hem yaşamı için hem de hayati tehlikesinin olup olmadığı durumlarda devreye girmek çok önemli. Cinsel istismara uğrayan çocukların inceleme ve tedavi aşamasında tüm sağlık, eğitim, kolluk, hukuk, adalet gibi sistemlerin işbirliği içerisinde eşgüdüm içinde hizmet sağlamasını, yani daha kaliteli bir hizmet sağlamasını amaçlıyor bu merkezler ve bu amacına da ulaşıyor. Deneyimli ve uzmanlar tarafından bu zaten işler yürütülüyor. Aynı zamanda merkezin görevi sadece çocukla görüşmek değil, bu merkezde çalışan eğitimli kişiler hem toplumu hem de diğer kurum kuruluşlarının da bilgilendirilmesini ve eğitimlerinin yapılmasını sağlıyor. Bu alanda çalışan, işte özellikle okullarda çalışan öğretmenlere yönelik hizmet içi eğitimler, hastanede çalışan personellere yönelik hizmet içi eğitimler düzenleniyor.
Bu şekilde de toplumsal bir farkındalık ve bilinçlendirme, bilgilendirme çalışmasını yürütmüş oluyor. İlk olarak Ankara'da kuruluyor Çocuk İzlem Merkezi 2012 yılında Başbakanlık Genelgesiyle. Daha sonra zaten yaygınlaşıyor ve şu an son benim bildiğim halihazırda 53 tane Türkiye'de Çocuk İzlem Merkezi var. Tabii bunların hepsi 4 saat usulüne göre çalışmıyor olabilir. Yeterli personelin sağlanıp sağlanmadığı durumlar çok önemli. Ama aktif bir şekilde çalışmasına devam eden 53 tane merkez var. Bu merkezlerin işleyişi, bunların hepsini madde madde geçmeyeceğim arkadaşlar. Genelgede yer alıyor zaten. Bunları 2012'ye 20 Çocuk İzlem Merkezi Genelgesi diye aratırsanız Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde görebilirsiniz. Tüm usul ve esaslar orada yer alıyor. İşleyişle ilgili yapılan yapılması gereken şeyler burada net bir şekilde tanımlanmış. Önlemeye çalıştığımız şey ne? Burada dediğim gibi öncelikli olarak çocukların ifadelerini, bir arkadaşımızın sesi mi açık?
Ne oldu bana Allah'ın aşkına? Nasıl heyecanlı? Okumak istiyor, bırak okusun dedi.
Görebiliyor musunuz kimin sesi açık? Arkadaşlar kontrol edebilirsek, sesi açık olanlar kapatırsa daha sağlıklı ilerleyelim.
Hocam İpek Hanım'ın sesi açıktı, kapattı şimdi. Ama siz host olduğunuz için ben müdahale edemiyorum şu an maalesef.
Aha. Tamam. Burada amacımız çocukla iletişim kuracak kişinin bu alanda eğitimli, çocukla empatik bir ilişki kurabilecek, çocuğu incitmeden onun bilgilerini alabilecek nitelikteki personeli bulundurmak. Burada biz çocuğun ikincil bir travmayı uygulamasını, çünkü ben bu işin çok geçmişini de biliyorum. Karakollarda, kolluk kuvvetlerinde de çok ifade alma sürecinde bulundum. Ve orada çocukla yapılan görüşmeler, çocuktan alınan bilgilerin niteliği gerçekten korkunç. Polislerin zaten çocukla iletişim kurma şekilleri tahmin edemeyeceğiniz kadar kötü. O yüzden bu merkezlerin tüm Türkiye genelinde olabildiğince hızlı bir şekilde yayılması gerekiyor. Ama bunun için de tabii ki bu alanda çalışacak gönüllü meslek elemanlarına ihtiyaç var. Çocuk merkeze nasıl geliyor? Normal şartlarda bu merkezde zaten Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde kurulduğu için hastane içerisinde yer alıyor merkez. Ve iki farklı yöntem var. Bir hastaneden direkt merkeze yönlendirilen, konsülte edilen çocuk, bir de kolluk kuvvetleri yöntemi. Hastanelerden direkt yönlendirme alınması ile ilgili çok böyle iyi bir ağ kurulamadığı için bu şu an tam her merkezde gerçekleştirilemiyor. Daha çok kolluk kuvvetleri aracılığıyla geliyor. Yani hem direkt başvurular hem diğer kurum kuruluşlardan yapılan başvurular kolluk kuvvetleri tarafından savcılığa bildiriliyor ve savcılığın talimatıyla kolluk kuvvetleri merkeze geliyor. Bu şekilde alınıyor çocuklar bu merkeze.
Ve çocukların nereden, kim aracılığıyla, nasıl başvuru yaptığını hiçbir şekilde bakılmıyor. Kolluk kuvvetleri Cumhuriyet Savcısına haber verip talimat aldıktan sonra aynı zamanda barodan da avukat talep ediyor. Çünkü avukat olmadan hiçbir şekilde 18 yaş altı çocuğun ifadesini alamazsınız. Ve sivil bir ekip eşliğinde çocuk güvenli bir şekilde Çocuk İzlem Merkezi'ne sivil bir araçla, sivil bir ekip eşliğinde getiriliyor. Bu merkezlerin zaten bir tabelası da yok. Yani bu alanı ve çocuğu deşifre edecek hiçbir bilgi yok. Çocuk sakin ve dıştaki o şeylerden, çocuğu eleştiren gözlerden uzak bir şekilde bu merkeze gelmiş oluyor. Çocuk ve refakatçisi varsa eğer bekleme alanına alıyor. Avukat ve kolluk kuvvetlerinin de ayrı bir alanda beklemesi ve o süreçte çocukla iletişim kurmaması çok önemli. Bunun koordinasyonunu sağlıyoruz. Talimat dosyası teslim alınıyor. Adli görüşmeci dosyayı inceledikten sonraki bu dosyayı inceleme süreci çok önemli arkadaşlar. Hadi çocuk gel, hadi hemen görüşmeye alıyoruz çocuğu şeklinde değil. Dosyayı inceliyoruz. Dosyanın içinde olan bilgileri inceliyoruz. Çocuk neden gelmiş, kim ne ifade vermiş, daha önce yapılan iş ve işlemler nelerdir? Bunlara hakim olmak çok önemli çünkü. Daha sonrasında çocukla görüşmeyi yapacak adli görüşmeci bu çocuğu ön görüşme odasına alıyor. Orada bir tanışma ve ön görüşme gerçekleştiriyor. Diğer alanda aile görüşmecisi, yani aile ve sosyal politikalar temsilcisi aile görüşmesini gerçekleştiriyor. Ve bu işlemler bittikten sonra çocuk adli görüşme odasına alınıyor. Eğer varsa muayenesi yapılıyor, raporu yazılıyor ve yapılan işlemler bittikten sonra vakanın işlemleri sonlandırılıyor. Merkezlerin yapısı zaten Google'da taradığınızda da görebilirsiniz. Tüm Türkiye'deki yani genel merkezlerin yapısı aynı. Yani çok ufak tefek değişikliklerin haricinde kalabalık ortamdan uzak, izole bir alanda kurulması ve diğer alandan ayırt edilemeyecek şekilde olması çok önemli. Deşifre edecek bir tabelanın olmaması, tıbbi ve adli ihtiyaçları karşılar donanıma sahip olması da çok önemli. Sade olması, çocuğun dikkatini dağıtacak eşya, materyal, tablo gibi eşyaların bulundurulmaması, çok minimal dizayn edilmesi önemli. Çünkü orada alanda bulunan diğer materyallerin çocuğun zihninde çağrıştıracağı şeyi ya da çocukta tetikleyici olup olmayacağını bilmediğimiz için minimal dizayn edilmesine özen gösteriyoruz. Ve merkezde kaldığı süre boyunca da 24 saat dedik ya, merkezde kaldığı süre boyunca da ihtiyacı olan o temel ihtiyaç malzemelerinin hepsini de orada bulundurmak gerekiyor. Ve çocuğa çocuk dostu bir ortam sunmak gerekiyor. Bu merkezde çalışan ekipler kimler? Sosyal hizmet uzmanları, psikologlar ve çocuk gelişimciler. İlk kurulmaya başladığı zaman Hemşireler de yer alabiliyordu ama sonra hemşirelerin görüşme yapmaları ile ilgili böyle bayağı sıkıntılarla karşılaşıldı. Uzman hemşire olduğu takdirde belki sadece kabul edilebiliyor ama onun haricinde bu meslek alanı elemanları sadece adli görüşmeci olabiliyor. Hekim yardımcısı olarak bir hemşire bulunuyor. Kurumun sosyal hekimi, sorumlu hekimi bulunuyor. Adli tıp uzmanı, çocuk ergen psikiyatristi ve çocuk hastalıkları uzmanları da konsültan hekim olarak yer alıyor ve ihtiyaç halinde bu çocukların iş ve işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Bir sekreter ve güvenlikten oluşuyor. Adli görüşmecilerin eğitimleri Sağlık Bakanlığı tarafından düzenleniyor. Teknik ve uygulamadan oluşan bir aşamadan geçiyorlar ve sonunda da bir uzman onayıyla sertifikayı almaya hak kazanmış kişiler bu merkezlerde çalışabiliyor. Ön görüşme odası bu şekilde. Burada yani hem yaşı küçük olan çocuklar için oyun alanı olarak kullanılıyor, hem de çocuklarla iletişim kurulacak alan olarak kullanılıyor. Bu ön görüşmede ne yapılıyor? Daha çok tanışıyorsunuz. Yani hani o çocuğu orada ya ve oradaki sürece alıştırmak, o çocuğun kaygı ve korkusunu gidermek adına adli görüşmeci kendini tanıtır. Kısa bir gelişim öyküsü alınır. Çocuğa neden orada bulunduğu anlatılır ve oradaki süreçten bahsedilir. Bu şekilde de çocuk adli görüşmeye hazırlanmış olur. Bazı bilgi vermekte zorlanan, istemeyen, konuşmak istemeyen çocuklar var. Bunlarla birazcık daha detaylı görüşmeniz gerekli olabiliyor. Ya da yaşı küçük çocuklarda mesela temel bazı eğitimler var. Bunlar çok önemli. Burada çalışmak için sadece lisans eğitimi aslında yeterli olmuyor. Çocukla ilgili daha fazla eğitim almış olmak çok önemli. Mesela ben oyun terapisinin, işte resim analizinin, projektif testlerin çok faydasını görüyorum burada. Özellikle de iletişim kurmak istemeyen çocuklarla. Adli görüşme odası da bu şekilde. Yine tip aynı, aynalı bir odadan bahsediliyor. Daha çok bu odada yine çok sade bir şekilde dizayn ediliyor. İki koltuk ve ortada bir sehpa. Bazı yerlerde özellikle yurt dışı çalışmalarında o ortadaki sehpanın daha büyük masa şeklinde olması gerektiğiyle ilgili ama aksi görüş şunu söylüyor. Adli görüşmecinin birincisi çocuğa otoriter görünmemesi adına onun hizasında olması ve onunla eşit olması çok önemli. Ve çocuğun beden diline hakim olmak adına da çocuğu tam anlamıyla görebilmesi gerekiyor. Masa ne kadar yüksek olursa çocukla iletişiminiz o kadar engellenmiş oluyor. Burada anatomik resimler bulunduruyoruz ihtiyaç halinde kullanabilmek için. Odanın ses ve görüntü kayıtları hazırlanıyor ve sonra çocuk adli görüşme odasına alınıyor. Adli görüşmenin niteliği burada yine odada bulunacak malzemeler az önce kurumda Bulunanlar gibi bahsettiğimiz gibi yani sade olmalı, odanın çok büyük olmaması, çocuğun çok dikkatini dağıtacak materyallerin bulunmaması çok önemli. Dikkatini sadece görüşmeciye verdiği bir ortamı sunmamız gerekiyor. Burada ses yalıtımının iyi olması gerekiyor. Çünkü aynanın arkasından aynı anda bir avukat, savcı izliyor oluyor. O yüzden o arkaya ses gitmesiyle ilgili problem olmaması adına merkezlerin ses yalıtımlarının, ses kalitesinin çok iyi olması gerekiyor. Yani burada amacımız hem çocuğa dediğimiz gibi bağ kurduğu kişiyle sağlıklı bir görüşme ortamı sunabilmek, hem de tüm bilgileri daha kontrollü bir şekilde alabilmek. Anatomik resimler ihtiyaç halinde sadece kullanılıyor. Daha çok yaşı küçük olan çocuklarda bedenini tanımlayamayan ya da özel bölgelerini tanımlayamayan ya da bilgisini vermekte utanan, çekinen, rahat olamayan çocuklar için kullanıyoruz biz. Bu odada yaptığımız görüşmenin ses ve görüntü kaydını alıyoruz ve bunu da çocuğa anlatıyoruz tabii ki. Çocuk burada yani yapılan işlemlerin hepsi şeffaf gerçekleştiriliyor ve öyle de olmalı. Çocukla görüşmeye başladığınız zaman şunu söylüyorsunuz. Ben adli görüşmeciyim. Senin gibi çocuklarla ve gençlerle görüşmeler yapıyorum. Şimdi seninle de bir görüşme gerçekleştireceğiz ama odamı tanıtmak istiyorum sana. Bu oda buradaki kameralarla ses ve görüntü kaydının alındığı oda. Ve çocuğa o kaydı neden aldığınızı da anlatmanız gerekiyor. Size karşı rahat olabilmesi adına. Görüşmenin izlendiğini, savcının, katibinin ve avukatın izlediğini de yazmamız ve çocuğa ifade etmemiz gerekiyor. Aynı anda arkada bir doktor, aile ve sosyal politikalar temsilcisi de görüşmeyi izliyor olacaklar. Doktor kendiyle ilgili özellikle adli tıp hekimi izliyor görüşmeyi. Çünkü adli muayeneyi yapacağı için gerçekleştirilen istismarın detaylarını bilmesi gerekiyor. Aile ve sosyal politikalar temsilcisi de daha çok sonraki süreci planlayabilmek adına görüşmeyi izliyor. Yapılan görüşmenin ifade tutanağı katip tarafından yazılıyor ve imza altına alınıyor. Burada yapacağımız görüşmenin niteliği çok önemli. Yani burada çocukla sağlıklı görüşme yapabilmek için öncelikle gerçekten dediğim gibi sadece lisans mezunu olmak yetmiyor. Bir defa çocukla ilgili daha donanımlı olmak gerekiyor. Çocuğun gelişimine hakim olabilmek gerekiyor. Çocukla nasıl iletişim kurulacağına hakim olabilmek gerekiyor. Ve burada da alanında dediğimiz gibi uzman bir ekibin bunu gerçekleştirmesi gerekiyor ki çocuk bu süreçte yani iyi niyetli kötü bir muameleye maruz kalmaması, sağlıklı bir şekilde bilgi verebilmesi için. Çocukla kendimizi tanıtarak başlıyoruz dedik. Burada çocuğa kendini güvende hissettirmek ve çocukla ilişki kurabilmek çok önemli. Odadan bahsediyoruz, ona haklarını anlatıyoruz. Hangi hakları var?
Yani şunu söylüyoruz. Bana anlatmak istediğin olayları, başından geçen olayları dinliyorum ve senin yanındayım. Hatırlamadığın şeyler olduğunda hatırlamıyorum diyebilirsin. Bilmediğin şeylerde bilmiyorum ya da ben bundan bahsetmek istemiyorum diyebilirsin. Çocuğa bunun rahatlığını verebiliyor olmak gerekiyor. Çocuğun birazcık akademik öyküsünü de alıyoruz ki hem sosyal yaşantısına hakim olabilmek hem de yani çocuğun maruz kaldığı istismarda aile faktörünü değerlendirebilmek, çocuğun bilişsel gelişimini de değerlendirebilmek adına bu öykülerin hepsini alıyoruz ve orada biz çocuğun olumsuz yaşam deneyimine eşlik ediyoruz. Daha sonra çocuğa muayene, şikayet, kurum bakımı gibi soruları soruyoruz ve oradaki taleplerini aldıktan sonra yaptığımız görüşmeyi sonlandırıyoruz. Burada adli görüşmecinin, yani adli görüşmecinin göstereceği tavır, yaklaşımı gerçekten çok önemli. Çocuğu destekleyici olmak gerekiyor. Çocuğa hafif tebessüm ederek, böyle kapalı ve künt bir şekilde durmak yerine açık vücut pozisyonunda rahat bir tavırla oturmak, gergin konuşmamak veya sert ve otoriter bir ses tonu takınmamak, çocukla göz teması kurabilmek, iletişim kurabilmek, bu tavırlar çocuğun rahatlayabilmesi adına çok önemli ve çocuğun sizinle ne kadar işbirliği kuracağının da belirleyicisi aslında. Siz ne kadar sert ve otoriter olursanız çocuk size karşı o kadar tepkisel yaklaşır ve size o kadar mesafeli durur. Bu da onun size bilgi vermesini engeller. Nezaket, açıklık içeren, günlük olan ses tonunu kullanmak çok önemli. Aceleci davranılmamalı, daha çok sakin, hani bir an önce görüşme bitsin hissini çocuğa vermemeli. Sen ne kadar istersen ben burada seni o kadar dinleyebilirim. Sessiz kaldığı alanlarda, sessiz kaldığı anlarda evet seni dinliyorum, cevap vermeni bekliyorum gibi çocuğu sıkıştırıcı bir tavır yerine sessiz bir şekilde beklemek, onun rahatlayabileceği anı beklemek önemli. Belki orada şöyle destekleyebilirsiniz. Bilgi vermekte zorlanıyorsun. Şu anda bunları anlatmak senin için çok zor biliyorum ama ben seni yargılamak ya da seni eleştirmek için burada değilim. Ben senin yanında olmak için buradayım ve sana destek olabilmek, senin için doğru kararlar verebilmek adına buradayım. Bu konuşmalar çocuğun birazcık daha gevşemesine ve çocuğun birazcık daha rahatlamasına neden oluyor.
Bu görüşmede açık uçlu sorular sormuyoruz. Yani sadece ya da evet hayır şeklinde sonlandıracağı sorular sormuyoruz. Mesela işte bu istismar böyle mi gerçekleşmişti demek yerine ne oldu? Yani daha böyle olayı kendi diliyle, kendi ifadeleriyle anlatabileceği sorular yönlendirmemiz gerekiyor ki çocuğu yönlendirmiş olmayalım diye. İfade vermekte güçlük yaşayan çocukları yani tamam sen bilgi veremiyorsun deyip o görüşmeyi sonlandırmak yerine çocuğu desteklemeliyiz daha çok. Birincisi neden bilgi vermekte zorlandığını anlamaya çalışmalıyız ve orada bilgi vermesini destekleyici bir tavır takınmalıyız. Sonlandırma aşamasında da
Hocam son bir dakikamız kaldı. İsterseniz sonlandırmaya ikinci oturumda geçelim. Ben hemen linki göndereceğim.
Tamam, zaten ikinci oturumda da sonlandırmayı yaptıktan sonra şey yaparız, soru cevapla bitiririz.
Tamam hocam. Ben şimdi kapatalım.
Evet.
Hemen linki göndereceğim.
Tamam.
Siz herkesten bitir yapabilir misiniz acaba?
Şimdi bir dakika.
Host sizsiniz ya.
Paylaşımımı durduruyorum. Tamam, sonlandırıyorum şimdi. End meeting for all diyorum ve görüşürüz.
Evet.